Herkese merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Dostlarım, biliyorsunuz ki Giant Boralo, yani Kalben adındaki kız, Gacha hakkında videolar yapan. Onunla aramızda bir olay olmuştu. Aldatma olayı falan olmuştu. Bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Çok kişi onu aldatma falan düşünüyor ama bazı kişiler de iki tarafı da dinlemek isteyebilir. O yüzden sizle bunun hakkında konuşacağım. Size bu olayı baştan anlatacağım. Şimdi biz Kalben'le sevgili olalı bayağı olmuştu. Neden bilmiyorum ama bir sebepten dolayı küçük bir tartışma yaşamıştık. O tartışmadan sonra yine bir süre konuşmadık falan filan. Sonra bir geldi Yusuf diye sevgilisi var ya şimdi onun. Onunla sevgili olduğunu söyleyip şaka yaptı ben. Ben de gerçek sandım. Yani şimdi olduysa niye önceden olmasın? Ben de gerçek sandım. Tabii halimle üzüldüm. Bir süre öyle yalnız kalınca zaten öyle bir şey oldu. İşte bir kız geldi öyle. Bir tek onunla bir yakınlaşma oldu zaten. Onunla da hemen ayrıldık. Onunla hiç anlaşamadım zaten. İşte sonra da şey oldu. Kalben kendisi geldi bana şaka yaptığını söyledi. Sonra tekrar barıştık. Brian'ı biliyorsunuzdur. Kalben'in videolarında da kendisi çıkmıştı. Brian, ben ve Kalben Brookhaven'da rastgele bir şeyler yapıyorduk. Tam hatırlamıyorum ama ben hileyle bir şeylerle uğraşıyordum. O an benim eski sevgilim var. Belki biliyorsunuzdur. Gizem diye. O gelmiş Kalben'e o kıza söylemiş. Kalben de tabi haliyle aldattığımı düşünmüş. İşte o yüzden işte ondan sonrasını belki biliyorsunuzdur. Şu arkadaki yazıyı göstermeyeceğim. <laughs> Nereye göster? Ama neyse, konuya dönelim. Ondan sonrasını belki biliyorsunuzdur. Zaten bizim atladığımız kısım da şeydi. O Kalben'in gelip Yusuf'la sevgili olduğum şakasıydı. İkimiz de onu atladık, yani unuttuk. Bu yüzden Artık. Şu an onu hatırlamama rağmen bile söyleme gereği bulmuyorum. Çünkü zaten olaylar bu kadar ileri gitmişken söylemeye ne gerek var? Yani olay bu dostlar. İkimiz de bu şaka yapma olayını unuttuk. Bu yüzden ikimiz de. Yani o benim aldattığım sandı ama olay öyle değildi aslında. Umarım beni anlamışsınızdır. Hoşça kalın dostlar.